Şeker hastalığından dolayı ayağım kesildi, parmaklarım çürüdü, ayağım çürüdü. Ayağım çürüdükten sonra ayağım, yani parmaklarım çürüdükten sonra ayağım kesilmek zorunda kaldı. Yani şeker hastalığından dolayı. Yani mağdur duruma düştüm. Ayağımın biri yok, sol ayağım. Yani köyümüzde Turgut Kargoğlu diye bir abimiz var. İşte geldi, oturduk, konuştuk, muhabbet ederken dedim Turgut abi dedim böyle böyle durum var dedim. Durumum yok dedim. Yani bunu yapacak, yaptıracak, asansör yaptıracak benim gücüm yok. Bana bir abilik yardımcı olur musun dedim. O da Allah razı olsun olurum dedi. İşte Osman abi filan tanıştılar işte. Onların akrabası zaten. Öyle tanıştırdılar. Allah razı olsun. Hepsi bir oldu. Geldiler, asansörümü kurdular. Hepsinden Allah razı olsun. Yani çok memnunum, çok da iyiyim. Yani ne bileyim yani eve çıkamıyordum. Şu an eve çıkıyorum, aşağı iniyorum. Yarın hastaneye giderken aşağı ineceğim, nasıl ineceğim diye onu düşünüyordum. Şimdi hiçbir şey düşünmüyorum Allah'a çok şükür. Yani aşağı iniyorum, yukarı çıkıyorum. Bir sıkıntı yok şu an Allah'a çok şükür.
Biz engelli asansörü, engelli lifti, yük asansörleri gibi asansörler yapıyoruz. Kenan kardeşimiz bacağı şekerden dolayı kesildiği için köy halkından birkaç kişiye söylemiş. Onlar da bizi tanıdılar, tanıyorlardı. Bize rica ettiler böyle bir şey yapabilir miyiz diye. Biz de yardımcı oluruz dedik. Köyden Samsun Hurdacılar sitesinde birkaç esnaf arkadaş, Çatalçam'dan birkaç kişi daha var. Bunlarla birlikte olup böyle bir arkadaşa yardımcı olduk. Bunun için mutluyuz. Yalnız böyle Kenan arkadaş gibi birkaç kişi daha var. Yani sadece biz bir kişiye yardımcı olabildik. Daha fazla arkadaşa yardımcı olabiliriz. Daha fazla insanla tanışabiliriz. Bu insanlar mağdurlar. Daha önce evinden aşağı inemiyordu. Şimdi inmeye başladı. Biz mutluyuz. Kenan arkadaşımız da mutlu. Sağ olsun.